Merhaba arkadaşlar. M V C Kütüphane Otomasyonu serimizin yirmi üçüncü dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde kitap ekleme formunu düzenleyeceğiz. Şimdi önce Action Result'ımızı oluşturuyoruz. Public Action Result ekle. Burada sayfaya geçiş yapacağız. Return view diyorum. Tabi burada e, ilişkili tabloyla da çalışacağımız için drop down liste ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir sonraki derste arkadaşlar drop down list doldurmayı göstereceğiz. Şurada bir işlem daha yapmamız gerekecek. Şimdi ekle adında bir view oluşturuyorum. Layout'umuz admin layout olacak. Modelimizi oluşturuyoruz. Model M V C kütüphane otomasyonu, entities, model ve kitaplar. Index'ten kopya alabiliriz. Hemen view'i açıyorum. Hatta şu e, neredeydi? Kitap türlerinin ekle view'ını kopyalayabiliriz. Ctrl C. Şurası hemen şöyle aşama aşama ilerleyelim. Şunlar zaten bizim e, div class'larımız. Standart bunlar. Başlığımız. Şu body kısmı. Formumuz arkadaşlar. Şurası. Şimdi bunu düzenleyeceğiz. Bunu bu şekilde kullanmayacağız. At H T M L nokta, daha doğrusu önce using H T M L nokta begin form. Parametre girebiliriz, girmeyebiliriz. Eğer isimler aynıysa, yani view ve action result aynı isimdeyse herhangi bir sorun olmaz zaten. Biz yine de yazalım. Ekle. Action result, yani action'ımız, controller, bunu da yazalım. Yani yazmasak da muhtemelen olur arkadaşlar.
Form metot işlem yaparken post ile çalışacağız. Şimdi şuraları şöyle yorum satırı haline getiriyorum. Şimdi bize lazım olan at H T M L nokta e, anti-forgery token bir tanesi bu. Bir de at H T M L nokta validation summary. Birincisi false olacak. Sonra null olacak. Boşluk. Diğer parametremiz de class'ımız. Burada genelde text danger kullanıyoruz. Uyarı anlamına gelebilir. Şurada bir süslü parantezimiz olacak arkadaşlar. Şöyle, şöyle yapıyoruz. Tamam. Kontrol K ve D'ye basıyorum. Düzenlensin. Tamam, şimdi bir tane div. Bu şekilde almıyor. Class'ımız form group. Ardından ne diyeceğiz buna? Modelimizi açalım. Kitaplar. İlk kitap türünden başlayalım. H T M L nokta bu drop down list olacak arkadaşlar. Drop down list for property'miz x öyle ki kitap türü I D virgül. Şimdi listemiz e, olacak. Bir select list olacak. Onu da şöyle yapıyoruz. Select list. Daha sonra bir sonraki derste oluşturacağız. Böyle liste olsun. Şimdilik bu şekilde kalsın. Ee, üstüne kitap türü diyoruz. Hatta bunu şöyle B tagı içerisine alalım. Kitap türü iki nokta üst üste.
Onun altına validation message for olacak. At H T M L nokta validation message for. Şimdi birinci parametremiz yine property kitap türü I D virgül boşluk ve class new at class text center. Tamam. Bu şekilde şu işareti de siliyoruz. Tamam. Şimdi şurayı kopyal kopyalayabiliriz. Kontrol D ile çoğaltıyorum. Şimdi şurası barkod mu? Barkod mu? Şimdi burası drop down list for değil. Text box for. Kitap türü değil. Bu barkod mu? Şimdi object'miş. Bir class atayalım. Text form control. Bu haliyle bir bakalım son durumuna. Önce şöyle bir çalıştıralım. Kitap türleri değil. Kitap neyse. Değiştirelim hemen. Kitaplar ekle. Evet, böyle bir şu anda böyle bir şey yok. Doğru. Şimdilik şunu yorum satırı haline getirelim. Tamam. Görüntüsüne bakmak için çalıştırıyorum arkadaşlar. Şu class acaba doğru yerde mi kullanılmış diye bakacağım.
Şimdi post post metodu yok diyor. Onu da şöyle şimdilik ya da formu kullanmasak mı? Şöyle yapsak. Tamam, şimdi bakalım. Tamam. Şunlar tamam arkadaşlar, bu şekilde. Form kontrol. Tekrar kontrol Z yapıyorum. Tamam, e, şu class'ın doğru kullanılıp kullanılmadığına baktım arkadaşlar. Tamam, herhangi bir sorun yok. Bir kopyasını oluşturuyorum. Şimdi barkod no'dan sonra kitap adı, kitap adı, yazarı, yayın evi, kitap adı, kitap adı, bir kopya daha, yazarı. Şimdi burada normalde arkadaşlar e, display name form kullanabiliriz ancak e, şu şekilde görünür. Yani kitap adı, yazarı, yayın evi şeklinde görünür. E, bu mesela birleşik görünür. Ya da bu şekilde mesela stok adedi. Şimdi bununla ilgili düzenlemeyi daha sonra yapacağım. E, şimdilik bu şekilde kullanalım. E, ya da ya da aslında kullanalım bunu da at H T M L nokta daha sonra düzenleyebiliriz. Display name form arkadaşlar. Şimdi x öyle ki x nokta neydi bu yazarı? New class e, form form label desek. Şimdi burada başka ne var? Burası null. Boşluk Buradaki nedir? Bakalım ikinci parametre neymiş? İkinci parametre e, yok. Tamam, neyse bu şekilde bir kalsın. Yazarı. Şurası Kontrol C. Kitap adı. Şurası barkod mu? Şurası da kitap türleri nokta kitap türü şeklinde olsun. Bakalım bu şekilde gelecek mi? Ee, ardından yazarı, yayın evi. Şöyle Kontrol D yapıyorum. Yayın evi. Yayın evi. Yayın evi. Stok adedi, sayfa sayısı, açıklama, eklenme, güncellenme ve silindi mi? Buralarını eklemeyeceğim arkadaşlar. Bunlar otomatik olarak silindi mi? False gelecek. Eklenme tarihi, daha doğrusu şuraya mesela, evet, buraya direkt false yazalım. Mesela bu şekilde. Tamam. Kontrol D. Şimdi stok adedi, stok adedi, stok adedi, stok adedi. Sayfa sayısı ve açıklama. Kontrol D. Sayfa sayısı. Son olarak şurası da açıklama, açıklama. Açıklama için herhangi bir validation'a gerek yok. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yorum satırı olarak değiştiriyorum. Şurası text area. Text area for. Tamam, diğer özellikler aynı. Evet, bu şekilde şurayı şöyle yorum satırı yapıp tekrar bir çalıştırmayı deneyeceğiz. Hatta şurayı da.
Şurayı siliyorum. Ne gerek yok. Tekrardan bir bakalım son durumuna. Bakalım formumuz istediğimiz şekilde oluşmuş mu? Evet. Fena durmuyor. Tamam. Bu şekilde açıklama. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde drop down listi dolduracağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.